Stealth Diamond. The Diamond.
The Diamond.
The Diamond.
Tamam. The Diamond.
Z.
The Diamond.
Alt taptayım ya. Ne yapıyoruz biz?
İçeri giriyoruz.
Niye bir anda Guns Blazing başladık lan?
Ön kapıdan gireceğiz.
Why am I even standing here?
Kameraya dikkat et.
Ben kameraları bekliyorum buradan. Görüş bekliyorum.
Bütün harita duyuluyor çat ya. <laughs>
Hadi Beg'i gördü bu arada.
Benim koyduğum body bag'i mi? Olabilir.
Ceset de var yanında. Yardımcı olmuş olmasın.
Kameralar öldü mü?
Hayır.
Ne oldu lan? Korktum. Yanıma.
<laughs>
Üstüm güzeldi. Senin cecini s**eyim ben. Bunun threat'inin sıfır olma ihtimali yok.
Bütün haritada duyuluyor zaten. Suppress hali bile.
Bak kimse duymadı.
Kameralar gitti.
Kameralar gitmiş lan, söylesene zaman.
Söyledim zaten.
AFK'ydı o zaman. <laughs> Pardon. Glass Cutter'ım çalışmıyor bunlarda. Glass Cutter'ım içerideki loot'larda çalışıyor herhalde. Öndekilerde değil.
Bunda çalışıyor.
Öndekilerde çalışmıyor işte.
Bak altında Gensek yazanları çalışır.
İşte binanın önündekilerde çalışmıyor birader. Onu diyorum.
Hala failleyebiliriz bu arada. Rahat durma.
Zannetmiyorum.
Adam var. Üçü de burada. Tamam. Polis kalmadı. Kart kalmadı. Kardeşlik taşımacılık.
Kardeşlik taşımacılık. Ben yine de sıçmana bir yolu bulurum. Siz hiç merak etmeyin. Siz bana güvenin.
Neyse bu kapının ardında sıçmanın ana yolu var oğlum. Dur. Yere basma. Şunlara basma.
Allah Allah. Söylüyor zaten adam. Çok da basmamam gereken bir şeye benziyor zaten.
Sus. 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 Basma. 14 saniye. Şey mi yapsak? 6'ya ayırsak. Ben söylesem 6, 6, 5 olmaz ki. İleri geri demem lazım. Nasıl yapsak?
Ya ben çok güzel anlatırım. Ben bu işte bayağı iyiyim. Ben sana önce diyeceğim herhangi bir tanesini gir diye, tamam mı? Birden 6'ya kadar. Ondan sonra sen gittikten sonra ileri, sol, sol, ileri, sol, yukarı, sağ, sağ, yukarı, sağ, ileri. İleri veya yukarı derim.
Bak mesela bir tane şu an yapayım.
Bir kaçarız
Simüle ediyorum kendimi. Hazır mısın? Tamam 5. 5'e gideceksin. Ondan sonra yukarı, yukarı, sol, yukarı, yukarı, sol, sol, yukarı, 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 sol, yukarı, gittin. Anladın mı sen? Tamam, bence güzel çalışacak. Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
Okey, 6'dan başlayacağım. İleri, sol, sol, ileri,
Sol, sol, ileri.
Sol sol.
sol, sol, ileri, sol, ileri, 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 sağ, dümdüz ileri. Bir sağ, dümdüz ileri. Aynen.
Vaa!
Çok heyecanlandı lan. Şey, main.
Ya.
Yok ben amanım. Sırf hocam da alarm çalıyormuş. Ne eğlenirim ama. Yuh!
Evet, The Diamond yani.
Ay.